Evet değerli arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz der ki, aşağıdakilerden hangisi Dünya Ticaret Örgütü'nün amaçlarından değildir? Dur. Çünkü arkadaşlar öncelikle şunu bir bilmemiz lazım. Dünya Ticaret Örgütü hangi amaçla kurulmuştur? Şimdi onu bir bilmemiz gerekiyor. Şimdi bakın, Dünya Ticaret Örgütü arkadaşlar hangi amaçla kuruluyor? Dünya ticaretinin serbestleştirilmesi amacıyla kuruluyor. Şimdi dünya ticaretinin serbestleştirilmesine baktığımızda ilk önce karşımıza bir ne çıkar? En fazla kayrılmış ülke kuralı çıkar. Peki bu en fazla kayrılmış ülke kuralı nedir? Dış ticarette bir ülke başka bir ülkeye ayrıcalık tanıdığında bu ayrıcalığı diğer tüm ülkelere tanımak zorunda olmasına en fazla kayrılmış ülke kuralı denir. Birincisi bu. Peki ikincisi nedir? İşte en fazla kayrılmış ülke kuralının yerini daha sonra arkadaşlar GATT ve GATS anlaşmaları alır. GATT mal ticaretini konu alan gümrük tarifeleri genel anlaşması iken GATS ise arkadaşlar hizmet ticaretini konu alan gümrük tarifeleri genel anlaşmasıdır. İster GATT olsun, isterse GATS olsun, dünya ticaretini serbestleştirmek amacıyla kotaların kaldırılmasını, gümrük tarifelerinin indirilmesini, koruma uygulanacaksa bunun da gümrük tarifeleriyle yapılması gerektiğini savunur. GATT ve GATS uygulamalarının yerini ise daha sonra ne alır? Dünya Ticaret Örgütü alır. Dünya Ticaret Örgütü 1995 yılında kurulmuştur. 1996 yılında faaliyete geçmiştir. Merkezi arkadaşlar Brüksel'dedir. Yani Cenevre Brüksel'dedir. Ve yine arkadaşlar Dünya Ticaret Örgütü bir forum niteliğindedir. Yani dünya ticaretini serbestleştirmek amacıyla oluşturulmuş bir forum niteliğindedir. Ülkeler arasında ticaret anlaşmazlıklarına çözüm bulmaya çalışır. Aynı zamanda gümrük tarifelerinin indirilmesi amacıyla çaba harcar. Ve yine arkadaşlar Dünya Ticaret Örgütü asla ve asla kredi veremez. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Ticaretin kural ve disiplinleri saydam ve tahmin edilebilir bir sisteme oturtulması. Evet, dünya ticaretinin serbest olması için bu olması gerekiyor. Ticaretin serbestleştirilmesi ve arttırılması. Ticaret engellerinin ve kısıtlama ve yasaklamanın kaldırılması var. Gümrük tarifelerinin arttırılması, gümrük tarifelerinin arttırılması yok.
Baba, şişe kabağı getirecek misin o yüzden?
Arttırılması tam tersi, yani azaltılmasını amaçlar. Kaynakların daha verimli kullanılması var. O halde ne olacak? Denizli. Bu soru olmuş mudur arkadaşlar? Bu soru olmuş mudur?
Olduğunu düşünüyorum. Diğer soruya geçiyorum. Ayakkabının fiyatı 100 TL iken almak istediğinizi belirtiyorsunuz. Ancak mağazada ayakkabının fiyatı 70 TL olduğunu görüyorsunuz. Bu durumda 2 adet ayakkabı alıyorsunuz. Tüketici rantınız ne olur? Arkadaşlar tüketici rantı bir malı daha yüksek bir bedele almaya razıyken daha düşük olan denge fiyatından aldığınız durumda aradaki fark değil miydi? Yani grafiksel gösterimde talep doğrusuyla denge fiyat çizgisinin altındaki alandı. Şimdi bu malı yani ayakkabıyı düzgün yazayım özür. Ayakkabıyı almak istediğiniz tutar nedir arkadaşlar? 100. Peki fiyat kaçtaymış? 70. 70 iken kaç tane aldınız? 2. Size tüketici rantını soruyor. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Not. Ne demiştik hatırlayın arkadaşlar derslerde? Soru tüketici rantını soruyorsa kesinlikle ve kesinlikle talep doğrusunu, soru üretici rantını soruyorsa kesinlikle ve kesinlikle arz doğrusunu, soru hem tüketici hem üretici rantını yani toplam rantı soruyorsa hem talebi hem de arzı çizmek zorundasınız. Peki en yüksek ödemek istediğiniz fiyat neymiş? 100. O halde talep doğrusu böyle olacak mıdır? Peki kaç tane aldınız? 70. Kaç tane aldınız? 2. İşte burası benim tüketici rantım değil midir? Peki bu üçgenin alanı yükseklik 30. Taban arkadaşlar 2. O halde üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü 2'den ne çıktı? 30 ve soruyu çözdüm. Yanıt Bursa, bu kadar. Bu soru da olmuş mudur? Oldu değil mi? Sıkıntı yok. Tamam. Neredeyim? Bir diğer soru 3. Aşağıdakilerden hangisi Cournot modeli için doğru bir ifadedir? Cournot modeli için doğru bir ifadedir. Peki arkadaşlar bu soruyu nasıl yapacağız? Öncelikle bir hatırlatma yapalım, Hatırlayın. Biz oligopol teorisini açıklarken nereden hareket ediyoruz? Oligopol modellerinden hareket ediyoruz. Peki oligopol modellerini kaça ayırıyorduk? Oligopol modellerini ise ikiye ayırıyorduk. Bunlar nelerdi? Bunlar bir, ne diyorduk arkadaşlar? Anlaşmasız oligopol modelleri. İkincisi ise anlaşmalı oligopol modelleri olmak üzere. Anlaşmalı oligopol modellerine baktığımızda bir, karşımıza ne çıkıyordu? Tröst. 2, karşımıza ne çıkıyordu? Kartel. 3, karşımıza ne çıkıyordu arkadaşlar? Fiyat liderliği modeli çıkıyordu. Anlaşmasız oligopol modellerine baktığımızda 1, karşımıza ne çıkıyordu? Cournot modeli.
2. Karşımıza ne çıkıyordu arkadaşlar? Karşımıza Bertrand modeli. 3. Karşımıza ne çıkıyordu arkadaşlar? Edgeworth modeli. 4. Karşımıza ne çıkıyordu? Chamberlain modeli. 5. Karşımıza ne çıkıyordu? Swayze modeli. 6. Karşımıza ne çıkıyordu? Sachs-Kalberg modeli ve 7. Karşımıza ne çıkıyordu arkadaşlar? Bowley modeli. Hatırlayın, bunlardan ilk üçü aralarındaki rekabeti dikkate almayan, safça davranışları içeren modellerken son dördü ise aralarındaki rekabeti dikkate alan ve geçmişten ders alan modellerdi. Peki sorumuz neyi sormuş arkadaşlar? Sorumuz Cournot modelini sormuş. Cournot modelinin varsayımlarına baktığımızda bir, ne diyor arkadaşlar? İki tane firma vardır. Değil mi? Birinci varsayım bu. İkinci varsayım. Firmalar homojen homojen mal üretirlerdi. Peki bu homojen mal neydi arkadaşlar? Maden suyuydu. 3. Aynı zamanda ne diyorduk arkadaşlar? Firmaların üretim maliyetleri neydi arkadaşlar? Sıfırdı. Ve 4. Dördüncüsü ne diyorduk arkadaşlar? Piyasa talebi doğrusal ve belirgindir. Piyasa talebi doğrusal ve belirgindir. Ancak hiçbir firma tek başına piyasa talebinin tamamını ne yapamazdı arkadaşlar? Karşılayamazdı. Ve 5, firmalar arasında üretim, yani bir diğer ifadeyle miktar miktar rekabeti neydi arkadaşlar? Vardır diyorduk. Bu varsayımlardan hareketle biz Cournot modelini şöyle kısaca bir tekrar edelim. Tek kısaca. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bakın şimdilik. Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Ne dedik? Piyasa talebi doğrusal ve belirgin. İşte bu talep doğrusu. Piyasa talebi. Şimdi piyasa talebi 0A kadar olsun. Ve şu an piyasada birinci firma olsun, ikinci firma olmasın. O halde bakın şimdi değerli arkadaşlar. Bu birinci firmanın talebi aynı zamanda birinci firmanın ortalama geliri mi olur? Yani monopol. O halde bu birinci firmanın marjinal geliri ise burayı iki eşit parçaya bölecek midir? Evet. Peki üretim maliyeti sıfır olduğu için marjinal maliyet de sıfır. O halde şu miktar ekseni her üretim düzeyinde marjinal maliyet ekseni olacaktır. Çünkü her üretim düzeyinde maliyet sıfır. O halde birinci firma nerede dengede? Marjinal gelirin marjinal maliyeti eşit olduğu şu Q1 noktasında dengede birinci firma piyasa talebinin yarısını ne yapar? Karşılar.
Birinci firma Q1 kadar mal üretir. Talebe çıktığımızda hangi fiyattan satar? P1. Şimdi piyasaya ikinci firma girecek. <coughs> İkinci firma piyasaya girdiğinde neyi görür? Piyasa talebinin yarısının birinci firma tarafından karşılandığını görür. Karşılanmayan diğer yarısını esas alır ve burayı tıpkı bir orijinmiş gibi düşünür. Ve ikinci firmanın marjinal geliri de bu olacak mıdır? MR2. İkinci firma nerede dengede? Yine marjinal gelir marjinal maliyeti eşit olduğu Q2 üretim düzeyinde dengede. O da hangi fiyattan malını satacak? Gördüğünüz gibi P2. İşte ikinci firma piyasaya girdiği an bu mal homojen mal olduğu için birinci firma da mecburen P2 fiyatından satacak. Peki P2 fiyatından birinci firma, bak P2 fiyatından birinci firma ne kadar ürün satacak? Q1 kadar. Bakın burası birinci firmanın karşıladığı talep. İkinci firma P2 fiyatından ne kadar ürün satacak? Gördüğünüz gibi Q2 kadar ürün satacak. Şurası ise ikinci firmanın karşıladığı miktar. Peki şurası ise Q2 arası ise işte piyasada karşılanmayan artık talebi oluşturacak ve her iki firma da bu artık talebi kendisi karşılamak için rekabete girecek. Peki biz bu rekabeti nasıl göreceğiz? Bakın şimdi piyasa talebini P eşittir. Bak toplam talebi 0A kadar değil mi? A eksi B Q diye yazabilir miyiz? Peki bu Q aynı zamanda birinci firmanın üretimiyle ikinci firmanın üretimleri toplamı değil midir? Onu ne yapıyorum? Onu yerine yazıyorum. Yazarsam P eşittir A eksi B çarpı Q1 artı Q2 değil mi? İki firma üretimleri toplamı. Açarsam P eşittir A eksi B Q1 eksi B Q2. İşte bu da bizim piyasa talebimizdir. İşte bu da bizim piyasa talebimizdir. Biz piyasa talebinden hareketle şimdi öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle birinci firmayı bir inceleyelim. Birinci firmanın talebini P1 diye yazabilir miyim? Lütfen burayı iyi dinleyin. İyi dinleyin. Piyasa, bakın birinci firmanın talebi P1. Peki piyasa talebi 0A kadar değil midir? Bu 0A kadar talepten şu kısmı kim karşılamıştır? Şu kısmı ikinci firma karşılamıştır değil mi? O halde piyasa talebinden ikinci firmanın karşıladığı talebi çıkartırsam, yani A'dan Q2'yi çıkartırsam, karşıladığım ve karşılamak istediğim artık talep, yani birinci firmanın talebini bulur muyum? Peki piyasa talebinde A piyasa talebi, ikinci firma talebi eksi BQ çıkartıyorum. Hadi ne yaptım? A eksi BQ2 eksi BQ1, işte birinci firmanın talep fonksiyonu. Burası anlaşıldı mı? Burası anlaşıldı mı? Birinci firmanın talebi nasıl yazdığım anlaşıldı mı? Olmadıysa söyleyin gençler.
Peri olmadı. Şimdi Peri tekrar dinle. Şimdi şöyle bir şey. Piyasanın talebi burası mıdır? Burası piyasanın talebi. Doğru mudur Peri? Anlaşıldıysak artıya bas. Tamam. Peki bu piyasa talebinin A kadar kısmı. Şu kadarlık kısmını kim karşıladı? Hangi firma karşıladı? İkinci firma. İşte bu piyasa talebinden ikinci firmanın karşıladığını çıkartırsam, onu ikinci firma karşılamış. Birinci firmanın karşıladığı ve karşılamak istediği artık talep. Yani birinci firmanın talebini bulurum. Yani toplam talepten ikinci firmanın talebini çıkarttım. Birinci firmanın talebini buldum. Şimdi daha iyi oldu mu? Tamam. Peki şimdi devam edelim. İsmail burada mısın İsmail?
Buradayım hocam.
Tamam İsmail, peki niye burada eksi var? Birinci firmanın talebinde niye burada eksi BQ var? Bunu niye çıkartıyorum İsmail?
Çünkü hocam ikinci firmanın karşıladığı taleple arasında,
Ha, ikinci firmanı karşıladım. Bak onu çıkarttım. İkinci firmanı çıkarttım. Birinci firmanın talebinde piyasa talebinden ikinci firmanın talebini çıkarttım. Eksi BQ1 niye yazdım? Niye buraya eksi yazdım birinci firmanın talebinde?
çünkü hocam firma piyasanın yarısını karşılamıyor muydu? O yüzden mi?
İsmail vururum seni İsmail. İsmail vururum.
Hiçbir şey değişti.
Esası aferin Yiğit. Ya arkadaşlar talep doğrusu negatif eğimli değil mi? O yüzden ya negatif eğimli birinci firma fiyatını yükseltirse birinci firmanın satışı azalmayacak mı İsmail? Duydun mu?
Azalıyor mu? Duydum.
Öyle değil mi? Talep doğrusundan negatif eğimli olduğu için diyecektin. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Okey. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Birinci firmanın ne yapacağım? Marjinal gelirini bulacağım. Birinci firmanın marjinal gelir. Hatırlayın monopolden. Marjinal gelir talep doğrusunun eğimini katı değil miydi? Bunu 2 ile çarpacağım. Çarparsam A eksi BQ2 eksi 2BQ1. Bak birinci firma dengedeyken şu noktada marjinal geliri ne? Gördüğün gibi 0. Yani bu 0 olurmuş. Hadi bunu karşıya atabilirim. Atarsam 2BQ1 eşittir A eksi BQ2 ve buradan Q1 eşittir A eksi BQ2 bölü 2B. İşte birinci firmanın neyini buldum? Bir fonksiyonu buldum. Ne fonksiyonu bakalım. İkinci firma üretimini değiştirdiği an burada birinci firmanın üretimi değişiyor mu? Değişiyor. İşte ikinci firma üretimini değiştirdiği an birinci firma da üretimini değiştirerek ikinci firmaya ne yapıyor? Tepki veriyor. İşte bu birinci firmanın neydir arkadaşlar? Tepki fonksiyonudur. Bitti. Şimdi aynı şeyi ikinci firma için yapalım. Şimdi yapalım. İkinci firma. İkinci firmanın talep fonksiyonu P2'de yazabilir miyim? Bakın şimdi lütfen iyi dinleyin. Burası piyasa talebi değil mi?
Bu piyasa talebinin 0Q1 kadarını birinci firma karşıladı. Onu alamam. O halde A'dan Q1'i çıkartacağım. Geriye kalan karşıladığım ve karşılamak istediğim artık talep ne olacak? İkinci firmanın talebi. Peki piyasa talebi A. Birinci firmanın karşıladığı BQ1. O halde ne yapıyorum? A eksi BQ1 eksi eksi BQ2. İşte ne oldu? İkinci firmanın talep doğrusu. Burası da anlaşıldı mı? Burası da anlaşıldı mı? İkinci firmanın talebi nasıl yazdım anlaşıldı mı? Herkesin oldu değil mi? Peki İsmail. İsmail.
Efendim hocam.
Niye burada eksi var? Burada da eksi yazdım. Niye?
Hocam yani artık talep diyeceğim.
İsmail, talep doğrusu negatif eğimli olduğu için ya. Talep doğrusu ikinci firmada fiyatını arttırdığında talebi azalmayacak mı?
Azalacak hocam.
O yüzden eksi negatif eğimli. Oldu mu?
Tamamdır hocam.
Tamam. İkinci firmanın marjinal geliri de talep doğrusunun eğiminin iki katı olduğuna göre şunu 2 ile çarpacağım. O halde çarparsam A eksi BQ1 eksi 2BQ2. İkinci firmada dengedeyken marjinal geliri 0, yani burası 0. O halde bunu karşıya atarım. Atarsam karşıya 2BQ2 eşittir A eksi BQ1 ve buradan Q2 eşittir ne çıkar arkadaşlar? A eksi BQ1 bölü 2B. A bak, birinci firma üretimini değiştirdiği an ikinci firma da üretimini değiştirerek birinci firmaya tepki veriyor mu? Veriyor. İşte bu da ne oldu? İkinci firmanın gördüğünüz gibi tepki fonksiyonu oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, lütfen burayı iyi dinleyin. Hani Q1 eşittir A eksi BQ2 bölü 2B, Q2 eşittir A eksi BQ1 bölü 2B ise bu ne demektir? İkinci firma üretimini değiştirdiği an birinci firma, birinci firma üretimi değiştirdiği an ikinci firma üretimi değiştirmektedir. Yani Cournot modelinde firmalar üretim kararını ne yapar arkadaşlar? Eş anlı alırlar. Bu bir. Hani Q1 eşittir A eksi BQ2, Q2 eşittir A eksi BQ1 diyorsam bu iki firmanın tepki fonksiyonu olur kesişir. Çünkü bunların tepki fonksiyonu şöyle çizilir. Bakın şimdi. Yatay eksen birinci firmanın, dikey eksen ikinci firmanın olsa, burası sıfır olsa şuradan başlamayacak mı? Burası sıfır olsa buradan başlamayacak mı? Bakın 2B diyorsam yarısı işte 2B diyorsam yarısı işte böyle gördüğünüz gibi firmaların tepki fonksiyonu bir yerde kesişir. Zaten firmaların tepki fonksiyonları kesişmezse firmalar birbirine tepki vermez ki. Öyle değil mi? O yüzden firmaların tepki fonksiyonları kesişir. Cournot modelinde arkadaşlar, Cournot modelinde piyasa üretim miktarı ise şöyle bulunur. Bakın ne diyoruz? Piyasa Üretim miktarı ise şöyle bulunur. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Firma firma sayısı bölü firma sayısı bölü ne diyoruz arkadaşlar? Firma sayısı artı 1 diye bulunur. Peki bu benim işime yarar mı bu bilgi? Kesinlikle yarıyor. Şimdi benim örneğimde kaç firma var? 2. O halde yerine yazarsam burası 2 bölü 3 olur mu? Bakın ne olacak burası? Şöyle bir şey yapalım. Birinci firma, ikinci firma ve üçüncü firma. Az sonra bir firma daha ekleyelim. Ve buraya ne yazalım arkadaşlar? Artık talep. Şimdi iki firma varken birinci firma piyasa talebinin 1 bölü 3'ünü, ikinci firma piyasa talebinin 1 bölü 3'ünü karşılar. Geriye kalan 1 bölü 3'te artık talep olur. Peki piyasaya 3 firma olsa, piyasada 3 firma olsa, hadi burası 3 bölü 4 olur mu? Bu durumda birinci firma piyasa talebinin 4'te 1'ini, ikinci firma piyasa talebinin 4'te 1'ini, üçüncü firma piyasa talebinin 4'te 1'ini karşılar. Geriye kalan 4'te 1 de artık talep olur. Şimdi bakın piyasada şuradası iki firmanın olduğu durum, burası 3 firmanın olduğu durum. İki firma varken tek bir firma 0,33 üretim mi yapar? Peki 3 firma varken tek bir firma 0,25 üretim mi yapar? O halde piyasada firma sayısı arttıkça firmanın üretimi azalmakta. Piyasada firma sayısı azaldıkça firmanın üretimi gördüğünüz gibi artmaktadır. Şimdi sorumuza gelelim arkadaşlar. Hangisi Cournot modeli için doğru bir ifadedir? A. Firmalar karşılıklı bağımlılıkların farkındadırlar. Evet. Çünkü tepki fonksiyonları kesişiyor. Denge fiyat ve miktarı monopolle aynı değildir. Monopolden çoktur. Çünkü monopolde tek bir firma, Cournot'ta iki firma var. Firmalar karşılıklı bağımlılığın farkında değildir. Yanlış. Çünkü firmalar karşılıklı bağımlılıkların farkında olmasa tepki fonksiyonları kesişmeyecekti. Denge fiyat ve miktar tam rekabette aynıdır. Olamaz. Çünkü tam rekabette sonsuz sayıda satıcı vardı. Ama Cournot'ta iki tane. Modelde piyasa üretim miktarı firma sayısı arasında bir ilişki yoktur. Yanlış. Vardır. Vardır. Onu da burada gördük. Bakın piyasa üretim miktarı firma sayısı arasında ilişkiyi firma sayısı bölü firma sayısı artı 1 diye bulduk. Bu nedenle yanıt ne oldu arkadaşlar? A seçeneğidir. Bu soru da anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı bu soru? Takıldığınız yer yok değil mi? Devam. Peki neredeyiz arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi tam rekabet piyasasında firma kapanma noktasını gösterir? Neyi göstermiş arkadaşlar? Firma kapanma noktasını. Şimdi yapalım. Şimdi değerli arkadaşlar onu da burada tekrar açıklayalım. Şöyle bir şey yapalım.
Hatırlayın şimdi derslerde anlattığımız gibi yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Bu bizim ortalama değişken maliyet değerimiz değil mi arkadaşlar? A, V, C değil mi? Peki hemen üstünde ne yer alırdı? Ortalama toplam maliyet eğrisi ne oldu? A, C. Şimdi dur. Soru. Bu soruyu kime sorayım? Cemre sana sorayım mı? Cemre Akkuş. Cemre kaçtın mı yoksa neredesin? Birden gittin. Buradaymış. Cemre sana sorayım mı? Kime sorayım? Cem, tamam. Hemen soruyorum. Cemre, AC ile AVC arasındaki fark giderek azalıyor. Niçin? AC ile bak burada gördüğün gibi AVC arasındaki fark giderek azalıyor. Niçin? Evet. Şu değil miydi? Aradaki fark bize niye veriyordu? Ortalama sabit maliyeti veriyordu. Değil mi? Üretim arttıkça ortalama sabit maliyet sürekli azaldığı için. Hatırladık değil mi? Aferin sizlere. Peki bizim marjinal maliyetimiz hem AVC'yi hem de AC'yi nereden keserdi? Minimum noktasından keserdi. Dur. O halde soru. Kübra Çakmak sana sorayım mı? Kübra Çakmak.
Olur hocam.
Kübra Çakmak, ortalama değişken maliyet eğrisinin minimum olduğu üretim düzeyine ne ad verilir?
Hatırlayamadım hocam.
Yedek kapasite. Ne denirdi?
Evet.
Ortalama değişken maliyet eğrisinin minimum olduğu noktaya yedek kapasite denirdi. Tamam. Peki bunu hatırla bakalım Kübra. Ortalama toplam maliyet eğrisinin minimum olduğu AC'nin minimum olduğu üretim düzeyine ne ad verilirdi?
Tam kapasite.
Evet. Aferin, tam kapasite denirdi. Bunları da unutmayacağız. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki firmanın piyasa fiyatı P1. P1 iken bakın fiyat nereye geldi? Buraya. Gördüğünüz gibi bu P1 fiyatı ortalama değişken maliyetin altında. Bu ne demektir? Firma elde ettiği gelirle değişken maliyetlerini bile karşılayamıyor. Hiçbir sabit maliyetini karşılayamıyor. Böyle bir firma üretim yapar mı? Yapmaz. O halde böyle bir fiyat düzeyinde ne deriz arkadaşlar? Üretim yoktur deriz. Peki fiyat burada P2'ye geldi. Bakın P2 fiyatı buraya mı geldi? Yani P2 eşittir ortalama değişken maliyet oldu. Doğru mu? Peki bu ne demektir? Firma bu fiyat düzeyinde tüm değişken maliyetlerini karşılıyor ama hiçbir sabit maliyetini karşılayamıyor demektir. İşte firmanın tüm değişken maliyetlerini karşıladığı ama hiçbir sabit maliyetini karşılayamadığı bu gelir düzeyine, bu fiyat düzeyine biz firma kapanma noktası deriz. Şimdi değerli arkadaşlar, Firma kapanma noktasında ise ne yapmaz? Firma üretim yapmaz. Yani üretim yoktur deriz. Fiyat şu olsun P3. Bakın bu P3 fiyat düzeyi hop şuraya geldi mi? Bu ne demektir? Bakın şimdi bu P3 fiyatı ortalama değişken maliyetin üstünde ve bu P3 fiyatı ortalama toplam maliyetin altında. Yani firmanın geliri maliyetinin altında olduğu için bir kere kesinlikle ve kesinlikle zarar ediyordur. Peki bu ne demektir? Firma bu fiyat düzeyinde tüm değişken maliyetlerini karşılıyor. Sabit maliyetlerinin bir bölümünü karşılıyor, bir bölümünü karşılayamıyor demektir. Peki işte bu durumda firma ne yapar? Firma şunu düşünür. Aa, demek ki ben sabit maliyetlerimi azaltabilirsem kâra geçerim diye düşünür. Bu nedenle firma üretime başlar ve sabit maliyetlerini azaltmaya çalışır. Yani bu fiyat düzeyinde ne vardır? Üretim var. Eğer fiyat şuraya P4 düzeyine gelirse hop bakın gördüğünüz gibi bu P4 fiyatı ne eşit oldu? Ortalama toplam maliyeti. Bu ne demektir? Firma bu gelir düzeyinde tüm değişken maliyetlerini ve tüm sabit maliyetlerini karşılıyor demektir. İşte fiyatın ortalama maliyeti eşit olduğu bu fiyat düzeyinde ise biz ne diyoruz? Normal kar. Eğer fiyat şurada P5 olursa, bakın P5 fiyatı buraya mı geldi? Ve bu P5 fiyatı gördüğün gibi ortalama maliyetin üstünde. Bu fiyat düzeyinde firma tüm değişken maliyetlerini karşılamış, tüm sabit maliyetlerini karşılamış ve şu kadar da fazla kar elde etmiştir ki işte fiyatın ortalama maliyetten büyük olduğu bu duruma ise aşırı kar deriz. Peki firma nerede üretime başladı? Üretim var dediğimiz yer fiyatın ortalama değişken maliyetin üstünde kalan kısım değil mi? İşte ortalama değişken maliyet eğrisinin üzerinde kalan her fiyat düzeyinde firma üretim yaptığı için ortalama değişken maliyet eğrisinin üzerinde kalan bu marjinal maliyet eğrisine firmanın kısa dönem arz eğrisi deriz. Ve yine arkadaşlar soru niye sormuş? Firma kapanma noktası az önce dediğimiz gibi ortalama değişken maliyetin minimum noktası, yani fiyatın ortalama değişken maliyete eşit olduğu fiyat düzeyidir. Bu soruda anlaşılmış mıdır? Anlaşıldı değil mi? Tamam. Neredeyiz? Bir diğer soruyu. Arkadaşlar bir diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi para politikası araçlarından biri değildir? Bunu çözmeden önce zorunlu bir ara vereceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şeyden dolayı. Neydi onun adı? Bilgisayardan dolayı. Tamam.